Evet değerli dostlar, sıradaki hissemiz Goodyear. Öncelikle söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Goodyear'a günlük bakmaktayız. Günlük baktığımızda dip noktasından iki çizgiyle hissenin trend yönünü belirleyelim. Trendimiz yükseliş yönünde olduğu bariz bir şekilde gözükmekte. Şimdi iki kanal arasında hareket ettiğini de bir üst bandına çizgi çizerek, çünkü birkaç kere denemiş, kırılım gelmemiş. Bu kanal arasında hareket etmekte. Ee, kanalda yükselişler, inişler, çıkışlarla beraber hisse yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Şimdi e, bu durumda şu anda yakın stop dediğimiz nokta yaklaşık yedi lira civarı. Hissenin ederi dokuz buçuk lira. Şu anda bir stop seviyesi belirlerken bu kesin stop olmamız gereken nokta. Buralar. Bunun altında aşağı sarkış. Tabii ki burada şirketin durumuna göre hedef belirlemek, yükselecek ya da alçalacak belirleyebiliriz. Ee, şöyle bir gözümüze çarpan nokta. Şimdi iki çizgiyle belirledik. Peki ne kadar gider ya da kırılımdan sonra neler olabilir? Şu küçük kısımda, şöyle tekrardan dört saatle alalım. Şu küçük kısımda bir çanak formasyonunu görüyoruz. Yani hemen onu belirtelim. Şöyle şu seviye diyelim. Çünkü bu yirmi sekizinde yirmi sekiz Ocak'ta bir borsadaki düşüş vardı. O yüzden daha altına sarkıtmamaya dikkat ediyorum. Kısada en yakın şöyle bir çanak olduğunu görüyoruz. Çanağın kırılımı, pullback hareketi, yani yükseliş onayı ve yükseliş. İlk başta bu direnci geçmesi lazım. Eğer bu direnci geçerse yaklaşık olarak çanağın boyu kadar gitmesi beklenebilir. Ki o da şu anda bu bizim biraz önce çizdiğimiz yükselen trendimizin e, hemen üst noktasına denk geliyor. Yani burada beklentimiz şu yönde olabilir. Bu trend kırılımı gerçekleşir. Hemen bir plan olarak plan dahilinde çizelim. Şunları kaldıralım. Şöyle bir beklentimiz olabilir. Kırılım gerçekleşti. Yukarıda bir dirençle karşılaştı. Pullback hareketi. Sonrasında yükseliş. Buralarda bir oyalanış. Sonrasında tekrardan eğer hissenin gideceği yönündeyse analizlerimiz yükselişine devam edebilir. Ee, şimdi bunları silelim. Haftalık bakalım grafiğe. Haftalıkta şöyle bir durum söz konusu. Şöyle çizdiğimizde Bunu şöyle yukarı alalım, daha doğru olur. Hisse bu kanal arasında e, iki bin on dörtten bu yana tam tamına yaklaşık yedi yıldır bir hareket sergilemiş. Burada gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş hareketlerini bu yönde. Tabi arada direnç noktaları da var. Ben en üst ve en alt noktayı belirliyorum. E, kırılım gerçekleşmiş. Kırılımdan sonra bir pullback hareketi var. Onu şöyle gösterelim. Şöyle baktığımızda şu kırmızı çizgi günlükte daha net gözükür. Şöyle bir kırılım gerçekleşmiş. Kırılım, düşüş, burada bir tutunuş, sonrasında yükseliş. Sonrasında hareketlerine devam etmiş. Ee, burada hedefi bu büyük dikdörtgenin boyu kadar gitmesi teknik olarak söylenebilir. Tam getirdiğimizde tam olarak tekniğin dur dediği noktada hissede bir satış gelmiş durmuş. Buralarda oyalanış, hisse yukarı yönlü gitme çabası içerisinde. Biraz önce çizdiğimiz kamada da bunu görmüştük. Ee, burada hedef olarak bu çubuğun yaklaşık x katı iki x, dört x şeklinde gitmesi yönünde olur. Ee, sonrasında buna bir de bulut atıp bakalım. Önce bir günlüğe baktığımızda hisseye giriş seviyesinin birinci sinyalimiz mavinin kırmızıyı yukarı yönlü kesmesi, ikinci sinyalimiz bulut üstüne atması, üçüncü sinyalimiz M A C D'nin al vermesi. Şu an üçü de bir arada olumlu olduğu için hisseye giriş noktası yaklaşık beş lira seviyesidir. Herhangi bir şekilde sat sinyali gelmemiş. Maviler altında stop, stop olabilirsiniz. Kırmızı altında stop olabilirsiniz. Üstüne çıktığımızda aldığımızı varsayarsak hissede sürekli bir hareketle tam olarak bu noktada ilk sat sinyalimiz, yani mavinin kırmızıyı aşağı yönlü kesmesiyle beraber bir sat sinyalimiz gelmiş. Bunu M A C D'de oyalamış. Yani yaklaşık olarak beş lira daldığımız hissenin ilk satış yeri sekiz lira sekiz altmış seviyesidir. Sonra da tekrardan, e, mavinin kırmızıyı yukarı yönlü kesmesiyle burada bir kere daha al sinyali oluşmuş. Yani sattığımız nokta sekiz altmış dört, stop olduğumuz nokta diyelim. Sattığım tekrardan geri alım noktası sekiz altmış dokuz, sekiz yetmiş. Sadece on kuruşluk bir farkla hisseye tekrardan dahil oluyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü bu son noktaya baktığımızda mavi kırmızıyı kesmiş, bulut üstünde ikinci derece ve M A C D'de al olduğuna göre üçüncü derecede al sinyaliyle hisse tekrardan sağlam bir şekilde yukarı yönlü hareketlerine devam etmektedir. E, hissedeki hareketlere baktığımızda ise sürekli kendini ortalamayı çekmesi, yani aslında olması gereken bu. Hisse yükselmiş, mavi, yükselmiş, mavi, arada kırmızı, mavi, kırmızı, sürekli zikzak hareketleriyle her seferinde daha da destek alarak hisse yükseliş hareketlerine devam etmiş. Burada beklenti ne olabilir? Buralarda biraz oyalanış, ortalamayı kendine çekebilir, çekmeyebilir. Biraz önce çizdiğimiz seviye e, dokuz kırk lira civarı üstünde kapanışlarla tekrardan bir yukarı hareket, tekrardan oyalanış, tekrardan yukarı hareket ve tekrardan oyalanış şeklinde devam edebiliriz. Stop noktamızı eğer buluta göre belirliyorsak mavinin kırmızıyı kesmesi, bulut altında sarkması ve M A C D'nin al ve sat vermesiyle stop olabiliriz. Şimdi bu hisseyi bir de son olarak Fibonacci atalım. Hareketin başladığı nokta burası dersek taban fiyatı şu anda zaten dokuz altmış bir Fibonacci direnç seviyesi. E, Fibonacci'ye göre de hatta tam nokta alalım. Mıknatısı açıp şimdi şurada şöyle bir alt noktanın da seviyesi iki altmış altı civarı, iki altmış sekiz olsun. dokuz kırk altı, biraz önce çizdiğimizde de dokuz kırk beşti. dokuz kırk altı, dokuz kırk beş seviyesi üstünde kapanışlarla tekrardan bir üst banda on iki, sonrasında on üç şeklinde devam edilebilir. Ee, burada dikkat etmemiz gereken, bulut kullanıyorsak buluta göre, Fibonacci kullanıyorsak Fibonacci'ye göre, en basit olarak trend kullanıyorsak trende göre hedef ya da stop belirleyebiliriz. İkisinin, üçünün hatta beraber çakıştığı noktalarda al, e, stop olduğu noktalarda stop etmenin önemli olduğunu görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.